Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Biz bardak kulesi yaptık dev gibi ve bunları bir tane silahla vuracağız.
Yapma yapma.
Neredeyse yıkılacaktı Hamza'nın harekete bakın.
Evet, o üflesen yakılır şimdi.
Evet, üflesen yıkılacak şekilde duruyor.
Evet.
Zor bekliyor bizi. Üfleme, üfleme teyzeciğim.
Yapma yapma yapma. Üfleme.
Şimdi Enes onu silahıyla vuracak.
Tek de vuracağım.
Elindeki silah böyle. Şimdi Enes vur bakalım.
Oley!
Ay, bir tane daha vur. Ay, çok eğlenceli.
İki tane, bak iki tane üçgen oluşturduk.
Evet, iki tane üçgenimiz oldu. Alttan vur, alttan komple gitsinler. Oo, hepsi yıkıldı. Evet, Enes bunları saniyede halletti.
Evet. Çok eğlenceliydi.
Şimdi bir kule daha yapalım. Onu da Hamza devirsin.
Bunu da Hamza yıksın.
Evet, Hamza yıkacak şimdi sıra. İkinci kulemizde. Hamza'da at bakalım.
Hamza tersten atıyor.
Ah, yok artık.
Oha, yok artık.
Aa, yok artık.
Oha!
Tek seferde hepsi yıkıldı. İnanmıyorum.
Tek mi? Üç seferde.
Üç seferde ama bir vuruş denk geldi ve o hepsini yıktı.
Evet.
Oo, bir tane daha yapalım mı? Ha?
Yapalım bunu da üçümüz, ikimiz vuralım böyle. Vuralım.
Tamam, hadi bakalım.
Böyle giriş yapalım.
Bir daha yapalım. Evet, üçüncü kulemizi de yaptık arkadaşlar.
Bir.
Şimdi Enes ve Hamza aynı anda devirecekler.
Bir.
2, 3. Süperdi ya. Tekrar dizdik biz böyle. Küçük küçük kuleler yaptık. Bu sefer Enes atacakmış. 3 tanesini Enes, 3 tanesini Hamza yıkacakmış. Anında hallettin. Wow, yıkıldı.
Oo, harika. Şunu atalım şöyle de Hamza'nınkileri devirmesin.
Şimdi ikinci kule.
Aa.
Aa, gitmiyor. Wow, devir komple.
Bitti.
Evet. <laughs>
Tamam tamam, hepsini devirdim.
Şimdi sıra Hamza'da. Hamza devirecek.
Ne yaptın oğlum? Uyuyacağım mı?
Evet, şimdi sıra Hamza'da. Süper. Hepsi gitti. Bu bardaklar da devrilmiş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Güle güle.